Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nereye geldik sizce?
Napoli.
<laughs> Evet. Şu an arkadaşlar İtalya'dayız. Ay tipime bak, kaymış. Neyse. Şu an arkadaşlar İtalya'dayız. Ve şu an Napoli'deyiz.
Yalnız buradan bir şey bildirimleri mi kapatsam ben dışarı görmüyorum ki.
En son Fransa'ya gittiğimizde video çekmiştim. Böyle bir vlog gibi. Şimdi İtalya'dayız. Yine öyle bir vlog gibi bir şey çekeceğim. Ne kadar çekebilirim bilmiyorum ama çekebildiğim kadar çekerim. Öyle. Şimdi size otelde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz şimdi otele geldik. Benim beklemediğim gibi bir tık köy evi gibi. Yani buralar tezek kokuyor arkadaşlar şu anda. Bir tık dağa çıktık. Bir tık değil, bayağı dağa çıktık. Ama şimdi göstereceğim size. Şimdi böyle bir balkon var burada minik. Çok sevimli ama çok tatlı. Sonra burada böyle bir şeyler var. Aa, böyle bir şey var. Bunları da ben yeni gördüm şu anda. Grisin gibi bir şey. Grisin mi ki? Böyle bir reçel vermişler. Aa, kruvasan. Güzel şeyler varmış. Buralar böyle arkadaşlar. Buralarda böyle çatal bıçaklar var. Aa, makarna koymuşlar. Bunu götürelim. Makarna var arkadaşlar. Güzel makarnaymış bu. Burada da tencereler var. Burada çöp falan var. Mini barın içi şöyle domates sosu falan filan.
Makarna koymuş çünkü adamlar sana.
Ha evet.
Onun için domates sosu var.
Burada böyle.
Ne dedin?
Zaten görüyorsunuz.
Makarna var da.
Hayır, şuradan dışarıları şey yap.
Böyle koltuklar gösterdim öyle. Çamaşır makinesi var, tablolar koymuşlar.
Şuradan da dışarıyı. Bu arada bu şey gerçek ha.
Böyle masalar var. Burası yatak.
Neydi bu çiçeğin adı?
Yine şurada böyle bir şey var.
Ortanca.
Orada bir tane çiçek vardı. Böyle askılar, kasa var. Buradan size dışarıyı göstereceğim. Öyle. Akşam bir yere ineceğiz sanırım yemek yemek için.
Sorrento'ya.
Sorrento'ya inecekmişiz. Sorrento'ya ineceğiz akşam yemek yemek için. Orada zaten ben yüksek ihtimal çekerim yemek yediğimiz yere. Şimdi bu kadar, çok yoruldum. Bay bay. Bir sonraki gün.
Amalfi'deyiz.
Amalfi'deyiz şu anda.
Güneşte durma Özgür. He.
Burada her yer limoncu.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Şu an neredeydik?
Şu anda limon bahçesinde pizza yiyeceğiz Amalfi'de.
Buralar çok güzel, baksanıza. Amalfi'deyiz. Birazdan Positano'ya gideceğiz. Çok sıcak. Her yerde limon var bir de. Her yerde limon var. Limon olmayan bir yer yok. Dün akşam çok çekemedim. Karanlık oldu. Bir de çok kalabalıktı. O yüzden açamadım pek telefonumu. Bir de şarjım bitmişti tabii. <laughs> Sonra sabah erken kalktık. Gemiye bindik. Tekneye bindik. Buraya geldik. O yüzden çekemedim. Şu an çekiyorum. Akşam da eve geç gittiğimiz için çekememiştim. Şu anda çekiyorum. Ben fotoğraf koyacağım. Pek video çekemediğim için fotoğraflar var. Onları paylaşırım. Şimdi görüşürüz. Yemek görüşmek üzere. Bay bay. Böyle arkadaşlar. Böyle yukarıda limonlar var. Şurası da şöyle.
Donna Stella.
Bay bay. Arkadaşlar az önce şunun içindeki limonu yiyordum. İlk başta ekşi gelmedi. Sonra bir ısırdım <laughs> yüzüm. Baba nasıl oldu yüzüm, göstermek ister misin?
Hayır istemiyorum.
Yüzüm çok ekşidi sonra. Annemler bana güldüler. Güzel bir şey. Portakal suyu gibi. Portakalı vardı bir de, onu da yedim. Burada su isteyince soruyorlar arkadaşlar. Mineral su mu, normal su mu, still water mı yani? Still water mı yoksa sparkling water mı diye. Ne dediğimi unuttum. Ama yemeğim bu. Arkadaşlar hayatımda hiç böyle bir makarna görmedim. Makarnanın içinde pişmiş zeytin var. Pişmiş kapari turşusu var.
Ne o?
Sıcak domates var. Hot tomato.
Kimdi o ya?
Bir de makarnalar bayağı kalın. Bir de şöyle bir yaprak koymuşlar içine. Böyle. Arkadaşlar şimdi limon çorba yemeye geldik. İkinci defa yiyeceğiz. Ağaçla getiriyorlar. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar burada ben böyle bir şey almıştım ama konuşamamıştım. Çok ses vardı diye. Şimdi bunu tadacağız. Açıyorum burada.
Sen niye oturmadın? Arkasına.
Muzlu Haribo bu arkadaşlar böyle. Tipi böyleydi. Tadına bakıyorum. Böyle garip bir şeyi vardı, hissiyatı vardı.
Hadi hadi ya.
Böyle jelibon gibiydi, marshmallow gibiydi.
Bunlar bir günde pert oldular.
Bilmiyorum ama öyle bir şeydi yani, güzeldi. Beğendim.
Ben size diyeyim biz.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi Positano'ya geldik. Positano'da ilk video çekişim sanırım. Evet. Positano'dayız.
Şiştikçe şişiyor gene burası.
Positano'dayız arkadaşlar. Babam,
Merhaba.
burada da annem var. Kaşıntılarıyla uğraşıyor.
Evet, annesi ancak
Az önce ayaklarımı denize soktuğum için ıslandılar, kum oldular. Şu an onları kurutmaya çalışıyorum. Burada oturduk çünkü çok sıcak.
Dikkatli kullan.
Çok sıcak, o yüzden buraya oturduk. Burası serin. Bir de ne yapacağız?
Size bir şey olmaz.
3 saat ya. Oturuyoruz o yüzden. Bir şeyler söyledik.
Karbonat alayım diye.
Bir şeyler yiyeceğiz. Ama atıştırmalık bir şeyler yiyeceğiz. Çünkü çok uzun zaman olmadı. Böyle patates falan yiyelim.
Bulduk işte ya şey
Bye bye. Arkadaşlar biz appetizer böyle azıcık yemek için almıştık ama bir tık çok geldi. Akşam yemeği yemeyeceğiz yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Feribotumuzu bekliyoruz.
Arkadaşlar bekliyoruz böyle boş boş. Hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz. Buraya havlu serdik. Şöyle. Ve oturuyoruz. Ay pardon. Şöyle denize bakarak. Öyle yani. Evet arkadaşlar, şimdi biz odaya geldik. Yıkandım ben, duş aldım. Çok sıcaktı. Çok aşırı terledim. Çok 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 sıcaktı. Evet, şimdi ben odaya geldim. Yani biz odaya <laughs> geldik ve şöyle bir cips aldım. Bu arada bayağı bir zaman geçti. Biz o size bahsettiğim şeyin üstüne bayağı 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 bir oturduk. Orada şöyle bayağı bir daha oturduk, gezdik falan filan. Çünkü arkadaşlar yani biz oradan kalktığımız zaman 2 saat kadar vardı şeyin gelmesine. Botun, o yüzden yani bayağı uzun şey yani sürdü. Sonra bir de normal bizim kendi şeyimize geldik. Bu taraflara geldik. Dün akşam da yemek yediğimiz yere geldik. Orada da arkadaşlar ne yaptık? Biraz gezdik, dolaştık falan. Yani orada da en az 1-1,5 saat falan harcamışızdır. Öyle yani. O yüzden şey yapmayın. Daha yeni yemek yemediniz mi falan. Bu arada akşam yemeği de yiyeceğiz yüksek ihtimalle. Çünkü çok yorulduk. Ama geç yeriz yüksek ihtimalle. Çünkü ay çok fazla yüksek ihtimalle dedim. Neyse. Yüksek ihtimalle geç yiyeceğiz. Çünkü yani eğer otelin yemeği kapanmıyorsa otelde yiyeceğiz. Geç yeriz. Çünkü erken yiyemeyiz. İmkanı yok. Eğer otelin yemeği eğer kapanmıyorsa otelde yiyeceğiz. Kapanırsa evde yeriz herhalde. Çünkü makarna falan vardı. Zaten dün de bahsetmiştim. Bir de bizim İstanbul'dan getirdiğimiz bir şeyler var. Şimdi şunun tadına bakalım. Şöyle aldım bunu. Tadını merak ettim. Acaba normal mi? Bir iki tane falan çünkü yerim. Şöyle bir şey. Garip bir sosumsu bir şey var ama aslında sade sanırım. Klasik adı. Nasıl biliyor musunuz? Bu Andrews chips'ti. Lay's gibi bir tık. Ama daha yağlı. Ne şuna bak.
Arkası öyle çok yağ kokuyor. Aşırı yağ kokuyor. Yani ama paketlemesi falan güzel. Sadece eğer güzel yağ kokmayan istiyorsanız bunu almayın. Neymiş? Amika. Ben daha bakıyorum hemen. Yağ kokuyor ya. Kokusu bile yani bak koklayın. Kokladınız mı? Yağ kokuyor. Yağ. Vallahi billahi yağ kokuyor. Ben şimdi biraz anlatayım size. Dün hiç çekemedim. Niye bilmiyorum ama çekemedim. Ama dün size sanırım söylemedim ama şey böyle yine bugün de yediğimiz gibi şey vardı yani bugün bahsetmiştim. Limonlu bir şeyler. Onlardan yemiştik dün yine ama bugünkü daha güzeldi. Bir de limonlu böyle fotoğrafını çekmiş olabilirim. Çektiysem şuraya koyarım. Çekmediysem de önce yemek yediğimiz yerde bize böyle ufak bir ikram etmişler. Onun fotoğrafı. Limonlu slushy'ler var ya, onlar gibi bir şey. Ben telefonu elime alacağım. Öyle bir şeydi. O da bayağı güzeldi ama bence diğeri daha güzel. Dün yine gezdik. Başka bir şey düşünüyorum ama sanırım. Ha bugün bota doğru yola baktık bir de dün. Onun için bayağı yürümüştük. Bu arada ben bunun hoşuma gitti şu anda bir. Ay yine yağ kokuyor yani. Ama güzel. Ama yağ kokuyor. Neyse. Başka zaten pek bir şey yapmadık dün. Sonra odaya geldik falan. Ben oturdum birazcık falan. Telefonu falan bıraktım. Bu arada Instagram'ımı da takip etmiyorsanız gidip bakın. Çok fazla güzel şeyler paylaşıyorum şu an. Arkadaşlar ben bu salı, ay pardon bu yaz her salı video paylaşmaya çalışacağım. En son işte Ela ile video paylaştık. O gün karar aldım. Bugün bir video daha çektim. Onunla da bir video daha çekmiştim. Sonra bir video daha çektim. Ama hiçbirini paylaşmadım. Şu an bunu çekiyorum. İtalya'da 15 gün kalacağımız için yüksek ihtimalle İtalya vlogları 2 değil 3 bölüm falandır. Ya da 4 bile olabilir belki. Öyle Fransa'da 2 bölümde. Bu da yüksek ihtimal 3 bölüm olur. Şimdilik böyle. O yediğim muzlu şey çok güzeldi. Neyse şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar şimdi otelin yemek yerinde oturuyoruz. Yemek söyledik. Size oteli göstereyim. Az önce ayağımı vurdum ama çok kötüydü.
Ayaklarına dikkat et.
Bakın şuraya vurdum.
Şuraya bakın. İncecik bir şey yapmışlar. Otelimizin manzarası şöyle arkadaşlar. Manzaralı bir otelimiz var. Bayağı bütün her yeri görüyor. Böyle bir otel. Burası da bizim odamız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Pompei'ye gidiyoruz, değil mi?
Evet.
Ama önce kahvaltı edecek bir yer arıyoruz şu anda. Buralar çok eski. Çok eski. Böyle. Az önce daha kötüydü buralar. Böyle yıkık dökük binalar vardı.
Var böyle bak.
Kahvaltı edebileceğimiz bir yer arıyoruz şu anda da.
Ama arabayı ne yapacağız?
Arkadaşlar şu anda kahvaltılık bakabilir miyim, alabilir miyim?
Değil mi?
Bir ısırayım. Böyle hamle patatesli bir hamur al.
Yiyin ya.
İşte işte.
Ne yapsam? Şu sana. Selam. Right pizza.
O güzel.
Oha!
O biraz ince.
Baba biz bunu yiyemeyiz. Isıracağım bakalım.
Bu güzelmiş bu arada.
Bu tavuklu.
Tavuklu mu?
Sanırım.
Ne bilmiyorum.
Ya ağzına baksana diye verdim.
Elimde bu vardı.
Onu bana ver.
Anacığım bu ne biçim yol ya?
O bence tavuklu bir şey var içinde. Bir de böyle bir şeyimiz var.
Bırak.
Çok zor.
Ama güzel değil mi ya?
Güzel.
Gibi bence. Çok iyi değil.
Sen sevdiğini ye.
Onu da beğendim. Ver bakayım bir tane daha ısıracağım.
Meyve suyumuz da var bu arada.
Ama onlar olmaz.
O çok zor. Bunun içinde ne var?
Duralım bir yerde dedim size. <laughs> Yolda böyle
<laughs> Yiyoruz işte, ne var?
ama
Bu neli anne bu pizza?
anlamadım. Sen dolduruldu.
Bu yağlı oluyor.
Alabilirsin. Bir tane pastane bulduk da oradan. Bence en güzel şey şu. Onun dışındakiler bu güzel. Şimdi biz neydi?
Pompei.
Pompei'deyiz. Şurada bir tane yanardağ var. Vezüv yanardağı. O zaman da patlamış. Buralar yanmış, yani yanmamış tabi lavla birlikte yok olmuş.
Yok olmuş.
Bunları da böyle bulmuşlar. Böyle taşlaşmış insanlar göreceğiz inşallah. Kertenkele.
Çalışmayla.
Tarihi kertenkele, merhaba.
Tarihi kertenkele.
Herhalde dünyanın ilk pizza ocağı.
Çok güzelmiş şurası. Adamlar nasıl kalmış buralar, nasıl çıkartmışlar burayı? Üstü
İçi de
kalmış.
Çünkü sadece üstüne lav gelmiş.
Kedi. Ah, sorry.
Kardeşim bu bizimkiler modern köpek.
Evet arkadaşlar, az önce benzinlikte durduk. Ben bir cips aldık. Onu yedik. Yani yiyoruz. Ben şöyle Skittles aldım. Bir de şundan aldım. Bu çok zevkli yemesi. Bakın. Şurayı açıyorsunuz.
Devrilmiş.
Döküyorsunuz ağzından. İçine de
Ben geliyor
Beklemedi.
Hı?
Beklemedim.
o çok fazla döküldü.
Çok olmadı.
Böyle. Çok fazla oldu. Neyse. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar bütün İtalya'yı bir vloga sıkıştıramayacağım için buradan sonra bir vlog daha olacak. Yani bu burada bitti arkadaşlar. Şimdi öbür videoya kadar görüşmek üzere.